Zamlı emekli maaşlarının ödeneceği tarih, milyonlarca vatandaşın gündeminde yer alıyor. Emekli maaş zammı, TÜİK tarafından 4 Temmuz tarihinde açıklanan enflasyon rakamları ile netlik kazandı. 6 aylık enflasyon farkı ile emekli zammı oranı %42,35 olarak belirlendi. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri zamlı maaşlarını alacakları tarihi araştırırken ödeme takvimi belli oldu. Zamlı emekli maaşlarının yatacağı tarih netleşti. Milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi tarafından büyük bir heyecanla beklenen zamlı emekli maaşlarının ödeneceği tarih netleşti. 4 Temmuz günü açıklanan enflasyon rakamları ile memur ve emekli zammı oranı da belli oldu. En düşük emekli maaşının 3500 TL'ye çıkarıldığı açıklanırken milyonların gözü zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak sorusuna çevrildi. Böylece enflasyon farkıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları %42,35, memur ve emekli memur aylıkları %41,69 oranında artacağı kesinleşti. Buna göre en düşük emekli maaşı 3500 Türk Lirası olarak belirlendi. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli ve memur maaş zamları belli oldu.